Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu video şey, bakın. Şunu görüyorsunuz değil mi? Ben daha bu hesapta ilk efsanevimi açamadım. O zaman ne yapmalıyım arkadaşlar? Tabii ki de bu kadar ilk efsanevi 1900 kredi oluyor. Ben bu kadar krediyim ve buraya kadar gelmişim. Burada Kenji ile değiştirebilirsem ve 1900 kredi açarsam bunu alırsam ve Kenji'yi açacağım arkadaşlar. O yüzden bana yardım edin. Yani abone olun. Abone olmanız yeter. Ve de ben bu hesapta değil de bakın arkadaşlar, göstereyim direkt ben onu. Arkadaşımın hesabında neyi açtım? Onun hesabına ben de gidebiliyorum. Bakın arkadaşlar, bak bak bak. Gördünüz mü? Çok iyi. Ha, burada bir şeyler var. Ne var bakalım. Ha. Arkadaşlar bekleyin. Yani zaten bunlar veriyor çünkü hepsi var. Arkadaşlar, bunu da beğendiğinizse abone olup like atmayı unutmayınız. Niye ben Emir Pro hesabına yine giriyorum?
Hey, who ordered the shrimp?
Bu hesaba giriyorum. Bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz.
Time for a shrimpy skirmish.
Videomu izleyenler. Hadi arkadaşlar. Unutmayın.
Hey, who ordered the shrimp?
Yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.